Merhabalar. EKOK bulma Java kodu yazacağız. Bir önceki dersimizde EBOB bulmuştuk. Şimdi de EKOK bulacağız. EKOK da ortak katların en küçüğüydü. Gene iki değişken oluşturalım ve kullanıcıdan alalım bu değerleri. Integer S bir ve S iki diyelim. Bir de EKOK değişkenimiz olsun. Birinci sayıyı alalım kullanıcıdan. S bir eşittir scanner nokta nextInt diyelim. İkinci sayıyı da alalım. S iki eşittir scanner nokta nextInt. Şimdi burada e, ortak katların en küçüğü büyük sayıdan daha küçük olamaz. O yüzden bir büyük sayıyı bulalım. Şu EKOK değişkenini de tutalım. EKOK eşittir. E, büyük sayıyı şöyle bulabiliriz. S bir büyük S iki ise soru işareti. O zaman büyük S bir'dir. Diğer durumda iki nokta üst üste koydum. S iki'dir. Yani burada EKOK büyük sayı hangisi ise onu tutuyor. Şimdi for döngüsüyle de yapabiliriz, while ile de yapabiliriz. Integer i eşittir. E, EKOK'tan başlayacak. İ küçük e, ve küçük olsun. İ küçük ve e, eşit olsun. E, sonuç itibariyle eğer bu iki sayı asalsa çarpımlarına eşittir. O zaman ne yapabiliriz? S bir çarpı S iki'den küçük olduğu sürece e, i artı artı diyelim. Şimdi paranteze gelelim. If diyelim. E, burada ortak katların en küçüğünü bulacağız. I EKOK'tan başlamıştı. O zaman ne yapalım? I bölü S bir, kullanıcıdan aldığımız S bir eşit eşitse sıfıra V diyeceğiz. I bölü S iki eşit eşitse sıfıra aradığımız sayı budur. O zaman ne yapalım? Burada yazdıralım. S S out diyelim. S bir e, artı şöyle ve S iki sayılarının ekoku diyelim. Burada e, ekok aradığımız sayı i demektir. O zaman burada artık döngüyü sonlandırabiliriz break diyerek ve break'ten çıktıktan sonra da sonucu ekrana yazdıracağız zaten. Şimdi F on bire basalım, bir test edelim bu kısmı. Şurada bir eksiklik var. İ küçük eşit. Şuradaki boşluğu kapattım. Tekrar F on bire bastım. Birinci sayımız on beş diyelim. İkinci sayımız yirmi beş olsun. on beş ile yirmi beş sayıların ekoku yetmiş beşmiş. En küçük katları yetmiş beşmiş yani. Şimdi bir daha basalım. Birinci sayıyı girin. otuz üç diyelim. İkinci sayımız on bir olsun. Enter'ladım. Bunların da ekoku otuz üçmüş arkadaşlar. Ortak katların en küçüğü yani. Şimdi iki, de, iki tane asal sayı girelim. Yani birbirine bölünemeyen sayılar girelim. Ee, on yedi diyelim.
E, yirmi üç diyelim. Enter'ladım. Bu sayıların ekoku da bu sayıların çarpımı. Yani biraz daha küçük bir sayı girelim isterseniz. yedi diyelim, sekiz diyelim. Bunlar kendi aralarında asaldır. Bunların ortak katları da elli altı. Yani yedi kere sekiz elli altı. Bu şekilde ekok da bu şekilde. Bu dersimiz bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.